İki arkadaş varmış efendim. İki çoban. Birbirlerini çok seven, yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen iki güzel çoban. Bir müddet ayrı kalmışlar. Hasretle dönüp kavuştukları vakit bakmış ki arkadaşına, yahu ne oldu sana? Bir deri bir kemik, perişan. Sorma demiş. Aşık oldum. <laughs> Allah Allah demiş. Ya aşık olmuşsun, bundan daha güzel bir şey mi var? Sevinsene, mutlu olsana. Ne kadar güzel. Yok demiş, mesele bildiğin gibi değil. E ne oldu? Ben bir garip çobanım demiş. Ama aşık olduğum padişahın kızı. Hocam sohbette dedi ya, kapıcının kızını almak için bir düğün kurarsın ama padişahın kızıysa mevzu. Oo, çok şey lazım. Padişahın kızına aşık oldum demiş. Arkadaş önce bir yapma etme. Olur mu canım, davul bile dengi dengine diyecek olmuş ama bakmış ki aşık. Aşk halden anlar mı? Aşk gelince akıl öbür kapıdan çıkıp gitmez mi? Dur demiş, senin derdine çare olacak birisini tanıyorum galiba. Falan seyahatte ben bir arif zatla tanıştım. Güzel, bilge bir insan. O bana güzel şeylerden bahset. Bir ona gidelim demiş. Belki bizim derdimizden anlar. Çıkıp gelmişler o bilge zatın yanına. Efendim demiş, durum böyle böyle, bizim arkadaş benim gibi bir çoban. Ama gönül bu. Söz dinlemiyor. Padişahın kızına aşık oldu. O arif zat tebessüm etmiş. Bu mu demiş bütün derdiniz evladım? Bu iş kolay. Ne yapacağız efendim? Tek bir şartla dediğimi yapacaksınız. Ne yapacağım? Aşığın gözleri ışıldamış. Hani bir şey yapacak ve sevgiliye kavuşacak. Ne yapmam gerek? Falan yerde bir mağara var demiş evlat. Oraya gideceksin. Elinde bir tesbih. Sabahtan akşama kadar başka hiçbir şey yapmayacaksın. Ne yapacağım? Allah diyeceksin. Nasıl? Elini kalbine koyacaksın. Allah, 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 Allah. Peki demiş, buysa yaparım. Hemen delikanlı çıkmış ve gitmiş mağaraya. Eline bir tesbih almış. Padişahın kızı için ama. Allah, Allah, Allah başlamış. Kaç gün söyleyecek? kırk gün. onuncu on beşinci gün olmuş. Delikanlı devam ediyor. Elinde tesbih, karşısında padişahın kızının hayali. Dil Allah dese de kalpte padişahın kızı devam. yirmi yirmi beşinci gün olmuş. Ufaktan şehirde insanlar konuşmaya başlamış. Duydun mu? Şehrimize abid zahit bir genç gelmiş. Filan mağarada gece gündüz Allah diyormuş. Allah Allah. Böyle su doldurmaya giderken hanımlar, cami çıkışında ihtiyarlar, herkes o dervişi konuşuyormuş. Ya ne kadar güzel bir şey. otuzuncu gün filan olunca delikanlı elinde tesbih, Allah, Allah, Allah. Ufaktan padişahın kızının hayali silinmeye başlamış. Delikanlı da bir haller. Yüz el ışıldamış ama Allah, Allah, Allah devam ediyor. kırkıncı günü bekliyor. kırkıncı gün padişahın kızına kavuşacak. Öyle dedi Arif Zat. Derken söylentiler saraya kadar uzamış. Sarayda konuşulmaya başlamış. Vezir demiş ki efendim Duydunuz mu? Beldemize bir zahit derviş genç gelmiş. Bu zatlar gittikleri yere bereket götürürler, muhabbet götürürler. Ne yapsak da onu burada tutsak? Padişah doğru dersiniz demiş ya. Bir toplayın bakayım bizim danışma heyetini. Danışma heyeti toplanmış ve o mecliste birisi daha var. İlk başta sordukları arif zat var ya, padişahın danışma meclisinde konuşmuşlar. Padişah demiş ki sarayımın yanına bir saray yaptırsam kabul eder mi? Efendim demiş, arif zatlar, dervişler öyle mala mülke itibar etmezler. İ vezirliğimizi verelim. Efendim onu da kabul etmezler. E ne yapacağız o zaman? Bize bir çare gösterin. Kerimenizin nikahını teklif edin demiş. Kızınızı verin ona. Aa demiş, kabul eder mi? Böyle bir şerefi bize lütfederler mi? Bir denemekte fayda var. Padişah tebaasını toplamış, halk yanında vezirler gencin yanına gidiyorlar. kırkıncı günün akşamüstü. Allah dostu da haber göndermiş. Demiş ki aman söyleyin ona, padişah vezirlik verir, saray verir, şu bu, hiçbirini kabul etmesin ta ki kızının nikahını teklif edene kadar. Hay hay, haberde uçmuş delikanlıya, hep beraber gelmişler mağaraya, delikanlı elinde tesbih, Allah, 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 kapıdan edeple hürmette girmişler, oturmuşlar önünde. Padişah demiş ki efendim varlığınız bize şeref veriyor, bu beldeye bereket getirdiniz, safa getirdiniz. Bir sarayı da size yaptırsak sarayımızın yanında kabulünüz olur mu? Yok demiş delikanlı elindeki tespihe bakarak. Peki sadrazam mı olsanız beraber ülkeyi yönetsek? Yok demiş delikanlı. Bu arada halk da heyecanla bekliyor. Çobanın arkadaşı da orada, vezirler orada, Allah dostu da orada. En son padişah son bir ümit. Efendim demiş benim bir kızım var. Gerçi size layık değil ama onu nikahınıza... Yok demiş delikanlı. Yok deyince böyle herkeste bir şaşkınlık. Çobanın arkadaşı koşmuş gelmiş. Yahu ne yapıyorsun? kırk gündür sen bu kız için Allah diyorsun. Çoban gülmüş. Demiş ki dostum ben kırk gün padişahın kızı için Allah dedim. Allah padişahla vezirlerini ayağıma getirdi. Düşünsene Allah için Allah deseydim neler olmazdı. İstemiyor. Allah şu güzel vakitte İstanbul'un ezanları okunurken şu safalı demde kendisi için amel edenlerden, Allah için Allah diyenlerden eylesin cümlemizi.